Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars. Bugün arkadaşlar ikinci videom. Arkadaşlar ben az önce bir video çekiyordum. Ee, buradaki bin sekiz yüz puan hasar, on sekiz yüz seksen bin hasar vermeyi yapıyordum. Ve defolum anlamı e, şey oldu, doldu ve video birdenbire kapandı. Bu yüzden aynı video baştan çekiyorum. Neyse, video oynayacağım bunları zaten. E, bir önceki videoda şey yapmıştık. Şu şuradaki en sondaki büyük kutuyu almıştık. E, tek hesaplaşma görevindeki. Şimdi bu sefer arkadaşlar aynı, yani benzer bir görev. Allah. Hayır. Benzer bir görev. Hii, arkadaşlar otomatik oldum. Ayağım değdi, elim değdi.
İnşallah Yasin'le yarışırım da yenirim onu.
Arkadaşlar ölme, öldüm mü? Neredeyim ben? Ana gül attı. Yes be. Evet arkadaşlar. Evet şöyle oo, çok güzel hasar veriyor. Çok, çok güzel, çok iyi hasar verdim. Şu an iyileşeyim. Aferin be bana. Delirme. Delirme challenge. Challenge, challenge. Allah. Senin Allah ölüyorum. Öldüm. Şu an bayağı bir hasar verdim. Arkadaşlar az önceki videoda bir on dokuz bin bir de yirmi yedi bin hasar vermiştim.
Yarışabilecek durumda.
<laughs> Arkadaşlar bu arada. Siz gelirse özür dilerim. Seni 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 alacağım, seni seni.
O zaman
Evet kazandık. altı maç kazanmadı. Kaç oldu? on yedi, on. Tamam, son oynayışım olabilir. Bilmiyorum ama. Evet ark.
Karışık yarış.
Ne oldu anne?
Kadın erkek karışık yarışacakmış haftaya.
Ay arkadaşlar sen bir dakika, sen de miydi? Bir saniye. Bir saniye. Sen
Eğer milli takımından giden olmazsa
bak kırmızı takımda bu var. Sandy var. Bir de bu şey var. Ee, Bo.
moral bulacağını düşünüyorum.
Açı Seden de yanında. Oğlum merhaba desene. Merhaba desene kanalıma. Pardon. Gitti. Evet arkadaşlar. Şu an ses gelirse çok özür dilerim arkadaşlar. Sesi e, gelmemesi için uğraşıyorum.
Orada da Yine erkek kadın parkur hızına bakıyorum.
Anne.
Elif parkur hızında aranızda
Ete bana.
Evet arkadaşlar. Hmm, şu an attım. Attım be. Şu an şu an şu an çat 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 çatar. Ve arkadaşlar çok yani
Elif'te de bir kısmınızın çok uzağında değil zaten. Onların da atışları Aycan'ın şu ara belki çok formunda.
hem yani Gale var hem de Sandy. Arkadaşlar bu ne?
Bir şey söyleyeyim.
Yani oyun kurallarıyla ilgili onu da söyleyeyim.
Bu ne yani?
Atarım. Buraya kaçar.
Yani
Kaçırıyorum senin yüzünden ya.
Söyler misin?
Allah hiç atamadım arkadaşlar.
Falan toplandık. Dedim ki ya öyle bir şey yapalım.
Şu an inşallah kazanırsın. Çıkacağım. Şey, bu arada ben bazen odaklanamıyorum oyuna. Bu yüzden özür dilerim.
Dedim ki toplantı bir ormanın ortasında bir
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
dedim
Hayır. Doğ ve tut ve
sonra sandalyeleri koyduk. Sonra bazen böyle neyse seslerimiz
gol attım. Fırlattım var. Bir atalım. otuz saniye var, biz kaybettik kesin. Yani bir kere kazandık. O da önceki videoda da kazanamamıştık herhalde.
konuşmaya başladık. Hava karardı.
Evet. Çok iyi hatırlıyorum.
Gece oldu.
Attım.
Gecenin gecesi oldu. Biz o sırada artık arabalar farlarından sönüyordu.
İnşallah olmuştur. Hasar verme.
Her yer karanlık. Biz konuşuyoruz.
Olmuş.
Şöyle bir
Çıkış diyorum. beş kupa altı.
konuyla geliyoruz şimdi.
iki yüz elli geliyor. E şimdi başka bir görev yapabilir miyim diye bakıp geliyorum.
Bu sene yurt dışı ülkelerine gidemeyeceksiniz.
Arkadaşlar ben bir şey oynamak istiyorum.
Ee, ne bileyim engelleyemedim.
Robot işgali uzman ustadayım.
Bunları yaşayabiliriz. Ama dedim ki size
Koltuğu oynayacağım.
size daha güzellerini yaşatacağım.
Hepsi ben oynuyorum. Bir kere tek tek, tek oynayacağım.
Bu konuda söz verdim, hatırlıyorsunuz.
Bakalım kazanabilecek miyiz?
Ben şu ana kadar hiç de fena geldiğini düşünmüyorum.
İşgali.
Sizin yaşadığınız
Arkadaşlar şimdi biletler kalktığı için istediğimiz kadar oynamamız çok güzel oldu bence.
Arı ve Arılar tarihinin en eğlenceli on yıllık tarihinde sormak. Bu kalibrede bir parti hiç yapmadım.
Bu da. İşte biz bunu geçemedik. Bayağı bir uğraştık ama geçemedik. Vurmayın ilk de. <gasps> Şarjım beş.
Onun dışında kafamızda iki üç tane daha güzel şeyler var, merak etmeyin.
Ay şarj.
Onları da çıkartacağız.
Telefonda takılı Selen.
Ay tamam.
Bu sefer de şunun peşindeyiz.
Ay bir dakika. Şarj olmam lazım.
Seyircilerimize yani böyle gerçekten olacak mı diyecek, bizim adrenalinizi arttıracak böyle güzel bir projemiz var.
Ay. Arkadaşlar şarjım beşti. Arkadaşlar telefon her an kapanabilir ha. Videoyu hemen yani çok uzun sürmemesi lazım bu yüzden.
Anlatalım.
Kimse anlayamaz.
Şimdi arkadaşlar kırmızılar geldiği için yani oyunda bayağı zorlaşıyor.
Öyle mi? Tamam o zaman tamam bir şey söyleyeceğim.
İnşallah kazanırız. İnşallah kazanırız gibi geliyor ama kesin böyle diyorum arkadaşlar ama kazanamıyoruz hep.
Seyircimize sen söyle. Tahminlerini yazsınlar.
Hep.
Şöyle vurdu vur. Aa, vuramadım.
Kimliğini gördüğüm seyircimizi sembol finaline
Az vurdum. Niye? Altıncı dalga geldiğinde yaklaşmayın buraya, yaklaşmayın.
Yani ne yapacağız?
Ayşe şu anda ben kendimden geçtim.
Net olarak bilen varsa
Altıncı dalga. Altıncı.
yazsın.
Altı. Öldüm.
İlk gördüğüm kimse
Arkadaşlar bak, ölünce bir şey olmuyor ama zarar verebiliyorlar.
e, Instagram'ın postunun altına
Lütfen kazanalım.
son postu
Lütfen. Ulti.
gerçekten
Ay yanlışlıkla aksesuara bastım. Kaybettik mi? Lütfen kaybetmeyelim ya. yirmi beş yirmi saniye kaybettik.
haftalık görevimiz vardı bu arada biliyorsunuz.
Arkadaşlar bir keresinde altı saniye vardı, onu öyle bir kaybettik.
Bu hafta bayramdan dolayı e, geciktirdik onu. Salı günü benim Instagram hesabıma e, sizin yaptığınız şapkaları koyacağız ve oylama salı günü olacak.
Arkadaşlar bir de oynamayacağım. Şimdi bakayım görev nasıl bir şey var. yirmi dört düşman yok edemem.
Sonra da dokunulmazlıkla sonuca çıkacağız.
Ne çok kötüyüm. Şu anda yapacağımız bir görev yok.
Şimdi ilginç bir konu da şu tabii ki.
Sadece şunu yapabilirim. Ondan sonra bir başka bir zaman yapacağım arkadaşlar.
Kimler çeyrek finale kalacak, kimler D S'de yaşayacak bunu da merak ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Çok kısa bununla ilgili de sohbet edeceğim.
Bay bay.
Sembol finali var biliyorsunuz.